Evet. Raiders of the Lost Ark. Ulan ne kapıyı ütülüyorsun? Hadi başla. Hmm. Ulan adam biri gidiyor. Yılan mı la o? Ha, ne diyordum? Raiders of the Lost Ark. Böyle bir oyun. Hadi bir de bunu deneyelim. <clears throat> Size şeyi aratmıştım. İşte Atari iki bin altı yüzün en iyi yirmi oyunu mu elli oyunu mu onu aratmıştım. Onlardan biri bu da. Hmm. Çünkü bunları tek tek deneyeceğim size oynayıp sonra. Büyümeye basma falan yok. Sadece yürüme var bu arada. Hmm. Ee, bunları tek tek deneyeceğim. Sonra diğerlerini seçeceğim. <clears throat> Çünkü e, Atari iki bin altı yüzün bayağı bir çöp oyunu varmış. Sonra bu kanalda bir canlı yayın şeklinde bir e, Atari iki bin altı yüz konsolu incelemesi diye bir şey şey yapacağım. Oyunlarından, konsoldan, konsolla ilgili deneyimlerimden falan bahsedeceğim. Bir inceleme çekip. Bunun canlı yayınında olacak. Buranın canlı yayını sadece oynadığım konsollarla ilgili e, konuşmak için her konsola bir yayın falan yapacağım. Öyle kullanacağım buranın canlı yayını. Şimdi yani e, bunların bazen böyle uzun isim oluyor bunların ama işte gen, genelde de uyduruk oluyor biraz bazı oyunları. Belki bu bilmiyorum. Bu uyduruk bir şeye benziyor sanki. E, bu ne abi? Yılan mı o anasını satayım? Amaç ne? Aa öyle mi? Tamam abi, bu nedir? Kırbaç mı aldım anasını satayım? Kırbaçlayacak mıyım? Hmm. Bu ne abi? Yılan gel, yılan bizi sokacak mı yani? Hele bir dedim yılan gel la yılan. Ha, yılan sokuyor baba. Tamam. Peki. O ne oğlum? Nereye düştün? Ne oldu lan öyle? Bu kim oğlum? Büyük canavar adam koca ayak mı geliyor? Sinekler ısırdı öldü. <laughs> Kuşlar mı ısırdı? Ee? Bir bok anlamadım oğlum. Hani en en baba oyunları bunlar anladığım kadarıyla seçmece yani. Hmm. Şu ne oğlum? Bunların neyin ne olduğu belli değil. Öyle çizmişler. Anahtar bilmem. Silah ne la? Onu nasıl kullanacağım oğlum? Her şey bir şey anasını satayım. Abi orada niye aşağı düşüp ölüyorum? Bence uyduruk bir şeymiş. Yani en iyi oyunlarından biri o da. Yani en iyi oyunlar listesinden bir oyun yani. Adı. Yersen en iyilerinden biriymiş. Bak. Kuşlar geliyor, takip ediyor, ısırıp öldürecekler. Nasıl bir şeyse yani. Abi bir çift kuş falan ben niye ısırıp parçalayıp öldürüyor?
Aa, dandikmiş ya bu. Neyse. Şu seçmece oyunları bittik, bitince diğerlerine şey yapacağım. Ee, böyle e, bakacağım, çekmeyeceğim video. Ya da ne olur? Hmm, böyle on tane on tane, yirmi tane yirmi tane birer dakika oynamalı falan. Belki tek videoda on oyunu falan. Çünkü bazı oyunlar cidden uydurukmuş yani. Ya ama bir kenara not aldım. Hani e, N E S'in çıkışıyla bunun çıkıp devam ettiği süreç N E S'in çıkışına dayanıyor neredeyse. Ya şaka gibi. Bunun bir sonraki nesli N E S gibi bir şey ve adam buna yapıyor. Sonra daha boktanlaştıraraktan daha da e, sıçıp poşete koyup paketleyip vermek gibi yapmışlar. Çoğu şeyin ikincisi bu konsola daha iyi değil, daha kötü. Adeta e, oyuncuları böyle e, kerizleyerekten çıkartmışlar. Mesela işte PlayStation birde e, Tekken bir alıp oynadığında, Tekken iki alıp oynadığında azıcık daha gelişmiş. Tekken üç alıp oynadığında oha ne hale getirmişler diyorsun. Ne bileyim yani mesela King of Fighters mesela bütün seride neredeyse o eskiden Atari sonunda çıkan serilerin çoğu birbirine benzer ufak tefek farklılıklar vardı ise bile bir noktada şey oluyordu mesela işte ufak tefek farklılıklar bile kötüye gidişat olmuyordu. Mesela doksan dört beşte düğmeye basılı olaraktan süper doldurabiliyor. Sadece. Ee, işte doksan kaçtı? doksan altıda mıydı? doksan yedide miydi? doksan yedide. King of Fighters doksan yedide şey oluyordu. İster düğmeye basaraktan süperini doldur, alttaki süper yapma enerjisini doldur. İstersen e, sen dövüştükçe kendi kendine yavaş yavaş dolanlığını seç istersen. Hani e, hep yeni adamlar ekliyorlardı. Hep çoğaldı adamları bilmem ne falan. Yani işte Metal Slug mesela bir çıkıyor, ikincide iki tane daha karakter ekleyip iki adam daha çekmeli. Daha araçlara daha çok binmeli bilmem ne. Üçüncüde daha uzun, daha e, fantastik boyun, daha grafikleri iyi bilmem ne falan. Yani bu öyle bir konsol değil. Bunu abi birer tane yapmışlar, tuttu abi, biz aynısını değil. Aynı oyunu değil. Ya bir parça çöp yapalım, onu da alırlar nasıl olsa diye davranmışlar. Sanırım bu oyun, bu konsol oyunlarında bir terslikler var. Konuşmak lazım bunları. Hadi neyse devam edelim. Bir, bir miktar daha var listemde. Atari iki bin altı yüzde tavsiye eden oyunlar. Adı bu da tavsiyeydi ama ben anlamadım. Ya ben anlamadım, beceremedim ya da dandik bir şey.
Şey tarzı değil ama. Biz Atari salonlarına Atari derdik de. Hani Atari salonlarına Atari diyoruz ama bu Atari iki bin altı yüzün oyunları o kadar da Atari salonluk değilmiş. Ya Atari salonluk oyunlar genelde sıkmaz. Ha, sıkıcı olmaz. Bu biraz maceraya, fanteziye kaçmış ya bunların oyunları geliştirirken. Sıkmaz yani, böyle Pac-Man gibi, Tetris gibi, e, River Raid gibi hep bir iyi kendini tekrar eden ama iyi eden, sıkmayan, seni saran oyunlar olması lazım. Seni tutup bırakmayan oyunlar olması lazım. Bir oyunun arcade olması için böyle başına geçtiğimde yarım saat kendini on-, ondan alamaman lazım. Hastalık gibi bu ne lan oynamadan duramıyorum dedirtmesi lazım. Jeton atılması lazım. Bunun çoğu oyunu aslında Atari salonluk değilmiş. Atari salonlarına ismini vermiş ama bu oyunların çoğu Atari salonluk değil, onu söyleyeyim yani.